Konuk sanatçımı çağırıyorum. Çocuklar senelerdir çalışıyor. Ağır bir sanatçıdır. Böyle çıktığı zaman hasır, hasır, hasır gelecek. Hiç kimse ümit etmiyor. Maksim'de çalıştı. Her yerde beraber çalıştık. Şimdi Almanya, İngiltere'ye gidiyordu. İnanın, yok İngil- bir yere gidiyordu. Bilmem to- toplantısını iptal etti. Belki seneye ölürüm diye. Aman dedi şunun programını bitireyim de ondan sonra gözüm arkada kalmasın. Huzurlarınızda Hülya Süer. Çok teşekkür ederiz, sağ ol. Hülya'cığım ayağa kalksana. Evladım ayağa kalk, niye? Niye oturuyorsun?
İlle takılacak, ille yapacak.
Aa değil.
Yıllardır tanıyorum.
Anam ben sana bir şey...
Yıllardır tanıyorum.
Ayol ben sana bir şey söyleyeyim.
Söylemeden olur mu? Bok atmadan olur mu?
Bütün... Hayır, sesi sesi güzel olanların bana boyu kısa oluyor.
Durur mu?
Acaba bu bağırsak kısalığından mı ileri geliyor? Ana...
Şimdi, şimdi sevgili Virginci mi diyeyim, huysuz mu diyeyim ama yüreğiyle, gönlüyle güzel olan, hepinizin sevgisini kazanmış, çok değerli sevgili, e, ben birçok güzellikleri bir arada koymuş.
Ne dersen de.
İsim olarak onu nitelendirmek istemiyorum. O can, o dost, o bir tane merhaba diyoruz ve sizlere de merhaba diyorum.
Siyasi konuşmalar yasaklandı biliyorsunuz. Efendim alkışlar.
Çok uzun yıllara dayanan bir dostluğumuz olduğu için bu akşam
Şimdi bu beni yağlıyor ki laf etmeyeyim diye. <laughs> Hülya'cığım hoş geldin.
çok teşekkürler.
İyi oldu pembe giydiğin. Çok zayıftın. Biraz seni toplu göstermiştin.
Çok teşekkür ederim.
Bir laf edelim. Gel Hülya. Oturabiliyor musun? <laughs> Ne haber? Senin İngiltere'de bir evin var. Onu basında her gün söylüyorsun.
Bir tek şey soruyorum.
Buyurun.
Benimle ilgili Hülya Süer deyince aklınıza ne geliyor acaba?
Ay nasıl anlatayım ben şimdi?
Gelelerine kurban.
Ne?
Gelelerine kurban.
Ne diyor? Genel eve mi kurban diyor? Ne diyorsun abi?
Yelelerine kurban diyor, saçlarına.
Yeleler... Ha saç mı?
Uçaktan indiği zaman Hülya Süer'in Malatya'da bir hatırası var, onu anlatsın. Çok
Aa, doğumundan itibaren anlat canım.
Efendim şimdi... <laughs> Hayır.
Adam öyle istiyor.
Çok teşekkürler de.
Yelelerine ne oldu ki?
Ben şimdi ben... <laughs> Şimdi ben sevgili Huysuz'a sordum.
Dur adama.
Lütfen bir ses çıkartmayın. Bakalım Huysuz'u ilk defa ben, herkese o çıktı, program yaptı, şov yaptı.
Dur.
Çünkü herkesi konuk etmek zorunda. Onlar onun davetine gelmek zorunda. Çünkü onun sanatını, dostluğunu paylaşmış insanlardan ve de gelmiş geçmiş konuklardan bir tanesi olarak kendimi gördüğüm için şimdi ben çıt olmasın istiyorum. Acaba diyorum ki Huysuz'a, Hülya Süer deyince anılarını anlat. O çok bakalım ne diyecek yani. Hiçbir şey söylemeyin. İçinden ne gelirse onu söylesin diyorum lütfen. Hayır.
Bir çift suna ne kız be yani. Ay Hülya Süer diye. Hangisini anlatayım? Ay, ay o kadar çok ahbaplığımız, o kadar çok beraberliğimiz var ki.
Hangisini anlatayım?
Şeyi anlatayım. Niye?
Tek kelimeyle beni anlat.
Ha.
İhtiyacım var. Senden duymaya ihtiyacım var.
Ay neydi bana söyleseydin içeride Allah seni kahretsin. Efendim Hülya Süer.
Varsa anlat o zaman.
Allah Allah Allah. Kız neydi ben? Allah aman çocuklar, kaşı güzeldir, gözü güzeldir, boyu güzeldir, eni güzel. Ay, ay, ay.
Ama içeride dedi ki ben görmediğimden bugüne, o zaman çocuktum, boyun daha kısaydı, biraz daha uzamış dedi.
Evet.
Onu itiraf etti.
Boyu uzamış.
Ayrıca normaldir bu boyda.
Yani hem boyuna var.
Benden kısalar da var değil mi?
Bediye Akartürk bir yirmi altı. Sezen Aksu bir yirmi sekiz. Sen bir yirmi dokuz. Ayşe Tunalı üç yüz kırk altı.
Huysuz Virjinse üç bin diyoruz.
<laughs>
Bir kere de alkışlıyoruz.
Sağ ol, sağ ol. Gel, gel.
Ama söyleyecek bir şey söyleyecek ya şimdi, yoksa okumam.
Şimdi, şimdi Hülya, yani senin o kadar çok sevdiğim tarafların var ki dostluğu, ha onu söyleyeyim. En başım sıkıştığı zaman Hülya'ya telefon açarım. Hülya bana yardım et derim. Mesela ne olmuş? Evde basılmışım da. Hayır. Hakikaten başımın çok sıkıştığı zaman dost olarak, arkadaş olarak, her şey olarak çok yardımcı olur.
Estağfurullah.
Çok sıcak bir insandır. Bununla dostluk çok mühimdir. Adresini veriyorum. Etiler, Gülbah Mahallesi altmış dört numara.
Siz o dostluğa layık çok özel, güzel bir insansınız sevgili Virjin'cim.
Sağ ol. Sağ ol. Bir oynak havayla.
Yürek olarak da ama bir de güzellik olarak bakar mısınız? Beni harcamak için ne mümkünse yaptı arkada. Bugün iki saat hazırlandı.
Ha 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 ha.
Evet.
Seyirci görüyor.
Bu, bu çünkü yılların bir kıskançlığı vardı.
Seyirci görüyor. Bir sana bir bana. Lütfen benimle beraber olmak isteyen el kaldırsın. Sizi Allah kahretmesin. üç yüz yirmi altı, üç yüz yirmi sekiz, üç yüz otuz indirin. Hülya ile beraber olmak isteyen kaldıranın parmakları kıralım buna. Dört kişi, dört kişi. Gene de iyi.
Çünkü onlar, onlar benimle yürekte beraber sevgili Virjin'cim.
Seneye bunu da bulamayacaksın seneye. Sen be yürekte, dalakta, böbrekte. Ben sakatatçı değilim kızım. Bir parçaya giriyoruz, azıyor. Getiriyor.
Peki, o.
Hadi.
Seni seviyoruz.
Hadi. Hoppara hoppara, gümbürü gümbürü, gümbürü gümbürü. Hadi.
O zaman biz bugün hadi senin için bir şey okuyalım.
Ha.
Okuyalım mı? Değişik bir şey.
Evet.
Şimdi o türkü bekliyor ya, ben ona özel bir şey okuyacağım.
Tamam. Tamam.
Okuyalım, olur mu?
Hülya'yı dinliyoruz.
Unutturamaz seni hiç.
Hiçbir şey unutulsam da ben, unutulsam da ben, her yerde sen, her şeyde sen, bilmem kim nasıl söylesem. Hazır mıyız beraber söylüyoruz? Her yerde sen, her şeyde sen, bilmem ki nasıl söylesem. Bir sisli hazan kesilir, ah ruhum eğer görmezse. Neşem desen, hüznüm desen, bilmem ki nasıl söylesem. Neşem desen, hüznüm desen, bilmem ki nasıl söylesem. Söylesem.
Hülya'cığım seni çiçeklerimle uğurluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ayağına sağlık, sesine sağlık. Tekrar görüşmek üzere.
Sağ olun.
Sağ ol.
Allah'a ısmarladık.
Kaldık dünya güzeliyle.
He?
Kaldık dünya güzeliyle.
Hıyar alay mı ediyorsun? Çocuklar, size bir anımı anlatacağım bu bölümde. Efendim, ben Alaturka hastası bir insanım. Rahmetli Medya Demirkıran'daki çok büyük bir sesti. Bayılırım onun sesine. Hep zevkle dinlerdim. Çok erken gitti, Allah rahmet eylesin. Bir araba e, seyahatimiz var. Şile'ye gidiyoruz. O önde oturuyor tabii. Ben arkada, öyle çantacı falan taşıyan değilim. Öyle denk geldi. Arkada oturuyorum. Radyoyu açtık. Alaturka şarkılar söylüyor. Ben de arkada mırıldanıyorum. Ama her şarkıyı söylediğim için Medya Demirkıran döndü. Ayol dedi, her şarkıyı biliyorsun ama dedi. Yani sesinde fazla bir renk yok senin dedi. Yani bir yere gelemezsen renkli bir sesin yok dedi. Onun yüzünden ben de Alaturka'yı bıraktım. Yoksa belki de Alaturka sanatçı olacaktım. İyi ki Medya Demirkıran söyledi de ben de şovmen oldum. Alaturkacı çok çıktı ama şovmen çok az çıkıyor. Yeni çıkan Alaturkacıları da görüyorum. Yoğurt satar gibi. Önce pesten başlıyorlar. A, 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 a. İki satır böyle. Üçüncüsü a, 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 a. Öyle. Ben Alaturka deyince kardeşim ben Alaaddin Yavaşça dinlerim. Alaturka sanatçısı değilim ama inanın samimi söylüyorum, bir Alaturka sanatçısı kadar, çok iddialı bir sanatçı kadar repertuarım geniş.
Hadi canım, atıyorsunuz.
Ne demek atıyorsun? Atıyorsam sen de tut.
<laughs>
Ne demek atıyorsun? Demek ki bir şey biliyorum ki söylüyorum.
Yemin ederim ki söyleyemezsiniz.
Nasıl söylüyorum? E o zaman tamam, tamam uzatma.
Yani söyleyeceğim bir şarkıyı söyleyemezsiniz.
Söyle hangi şarkı istiyorsun?
Sine-i Suzanıma ahım yeter.
En basiti. Sineyi suzanım Allah'ım yeter, Allah'ım yeter.
Çok zor.
Bir dakika. Çocuklar, her şarkımın sonunda alkışlamayın. Televizyon seyircisi tak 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 sevmiyor bu kadar.
Bir dakika, bir tane daha söyleyebilir misiniz?
Buyurun.
Gücendi biraz sözlerime münfail oldu.
Bu herif Alaturka'yı biliyor biraz. Gücendi biraz sözlerime münfail oldu.
Çok iyi.
Evet, devam edecek mi?
Peki, edeceğim tabii ki.
Sabaha kadar.
Bunu da söylerseniz orada amuda kalkacağım.
Söyle.
Sahaba tarfı vefadan peyan yok mu?
En basit. Sabah tarfı vefadan peyan yok mu? Gel buraya amuda kalk. Gel buraya amuda kalk. Alkışlıyoruz, amuda kalkıyor. Seni hıyar seni. Buraya gel. Gel. Biraz evvel süründü, şimdi amuda kalk. Müzik istiyorum. Şuradan başla. Şuradan başla oraya kadar. Buradan in. Çaba sarf etmen <laughs> yeter. Bu götünü kaldıramazsın tabii. Biraz az ye. Çok teşekkür ederim. Ve boşuna da anan yaşındaki kadınla iddiaya girme. Bu iddiam devam ediyor. Sormak isteyen var mı? Buyurun.
Gittin gideli ben deli divaneye döndüm.
Kız ayrıldınız mı? Gittin gideli ben deli divaneye döndüm. Hayır, alkış istemiyorum. Alkış istemiyorum. Evet.
Benden ayrılsan da yine gönlüm sendedir.
Gül,
Benden ayrılsan da yine ah, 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 yine gönlüm sendedir. Hadi bunu ara alkış olarak kabul ediyorum. Evet.
Gül yüzlülerin şevkine gel.
Gül yüzlülerin şevkine gel, nuş edelim mey aman aman. Gül yüzlülerin şevkine gel, nuş edelim mey. Siz oturun. Rica ederim. Siz böyle bakın. Coğrafya dersinde gibi bakıyorsun. Ne? E sen hangi parçaları biliyorsun? Yeni parçalar. Tamam, yeniyi de söyleriz. Buyurun. Bunlarla geçinemiyorum. Sizle geçinemiyorum. Benim sonum ne olacak merak ediyorum.
Feryat ki feryadıma imdat edecek yok.
Feryat ki feryadıma imdat İmdat, imdad edecek yok. Evet.
Fitneler gizlenmiş mağrur gözüne, mahmur gözüne.
Kim gizlenmiş? Fitneler. Hanımefendi telaffuzunuz biraz acayip. Fitneler izlemiş mahmur gözüne, nazlanır sevgilim baksam yüzüne. Alkış, hayır, buyurun.
Fırkatım aldı bütün neşeyi, tabım bu gece.
Firkatin aldı bütün neş ve tabım bu gece. Şimdi bütün isteklerinizi yerine getirdim. Şimdi ben bir şarkı söyleyeceğim. Ben mikrofonu uzatacağım. Siz de bu parçayı söyleyeceksiniz. Tamam mı? Söz mü? Şimdi ben bir şarkı söyleyeceğim. Ben mikrofonu uzatacağım. Siz de bu parçayı söyleyeceksiniz. Tamam mı? Söz mü? You'll never know just how much I missed you.
I just feel.
You'll never know just how much I care. Peki, peki, peki. İsterseniz bu şarkıyı söylemeyin. Bu şarkı hepimizin hayatında olan bir şarkı. Hepimizin hayatına yer eden bir şarkı. Unutulmuş birer birer eski dostlar, eski dostlar, ne bir selam, ne bir haber. Eski dostlar, eski dostlar. Unutulmuş birer birer eski dostlar, eski dostlar.
Ne bir selam, ne bir haber. Eski dostlar, eski dostlar. Hayal meyal düşler gibi, uçup giden kuşlar gibi, yosun tutan taşlar gibi. Eski dostlar, eski dostlar. Gibi uçup giden kuşlar gibi, yosun tutan taşlar gibi. Eski dostlar, eski dostlar. Sağ olun. Bu bölüm biraz hüzünlü geldi sonu ama bu bir iddiaydı. Gene de ben kazandım. Nasıl beyim? Öyle oturduğun yerde soğan doğramaya benzemez bu. Bitiriyoruz. Hep beraber bana iştirak ediyorsunuz. Azıyoruz. Alavere dalavere alavere dalavere. Şimdi her şey dalavere. Alavere dalavere alavere dalavere. Dünyanın dalavere. Alavere dalavere alavere dalavere. Şimdi her şey dalavere. Alavere dalavere alavere dalavere. Hova! Boş fıçıda şarap olmaz, erkeklere inan olmaz. Dalavera, dalavera. Der ki seni seviyorum, aşkından ben ölüyorum. Dalavera. Hova, alavere, dalavere, alavere, dalavere. Şimdi her şey dalavera. Alavere, dalavere, alavere, dalavere. Plajlarda dalavere. Allah'a ısmarladık. Tekrar bekliyoruz. Hoşça kalın.